Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Burcu Kara'nın oğlu Ali okula başladı. Burcu Kara eşiyle birlikte oğlunu okula götürdü ve hatıra fotoğraflar çekildi. Güzel oyuncu oğlunun okul görüntülerini Instagram hesabından paylaşarak duygularını şu şekilde ifade etti. Bizden de bugünün anıları. Okul ve öğrenci fotoğrafları ile dolu bir gün, değil mi? Herkeste bir telaş, trafik, kaos. Benim minik Ali'm de birinci sınıfa başladı. İnanmak ne zor. Çok karışık duygular. Onda da bir heyecan, bir korku ortaya karışık. Şahane bir yıl olsun inşallah hepimiz için. Hastalıklardan, tatsızlıklardan uzak. Allah tüm evlatlara iyilik, sağlık versin. Amin. Biz de kendi adımızdan tüm öğrencilere zihin açıklığı diliyoruz. Sağlıklı, mutlu bir eğitim yılı olsun. Değerli arkadaşlar, sizler için derlediğim yeni videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.